Koronavirüsünün omicron varyantı da Türkiye'de hızla yayılmaya devam ediyor. Aslında baktığımızda geçtiğimiz aylarda bunun sinyalleri de verilmişti. Ne kadar da aşılama çalışmaları hız kazanmış olsa da Türkiye'de haftalık vaka sayısı 400 bine ulaşmış durumda. Tabii bu dünya çapında baktığımızda ise 15 milyon civarında.
Günümüzde artık özellikle omicron %50'lere doğru gidiyor. Bu şu demek, kısa bir süre sonra Türkiye'deki hakim virüs omicron olacak ki dünyada da girdiği ülkelerde çok kısa sürede hakim virüs oldu. Yani genel yaygın virüs haline geldi. Bu kısa bir süre içerisinde ülkemizde de olacağını gösteriyor. Şunun için bu kadar net konuşuyoruz. Çünkü bundan yaklaşık bir 15-20 gün öncesine kadar stabil giden vaka sayımız bir anda hızlı ve katlanarak yukarıya doğru tırmanmaya başladı. Bunu sadece omikronun yayılım gücüne bağlayabiliriz. Ve şu anki gidişat çok daha yukarıda rakamları bize gösterecek gibi gözüküyor. Omikron'un daha önce uğradığı ülkelerde de biliyorsunuz benzer bir süreç yaşandı aslında.
Son günlerde grip vakalarında da bir artış var. Test olmadan omicron ya da grip mi olduğumuzu bilmek mümkün mü ya da bunun belirtileri nelerdir?
Öncelikle şöyle, özellikle grip ve benzeri üst solunum yolu enfeksiyonları hayatımızda yoktu. Özellikle geçen yıl olmadılar. Maske ve mesafe uyumumuz oldukça iyiydi ama bu yıl biraz maske anlamında belki yorgunluk, biraz bıkkınlık vesilesiyle biraz ara verildi. Bu maskesiz geçen dönem bütün gribal enfeksiyonların da tekrar hayatımıza geri dönmesine vesile oldu. Şu an omicron biraz hafif seyrediyor. Sanki üst solunum yolu enfeksiyonu bir gripmiş gibi seyrediyor. O yüzden birbirine çok yakınlar. Ayırt etmek şahsen çok zor. Yani bireysel anlamda çok zor. Ancak bir hekim muayenesi ve ardından testle bu ayrımı yapabiliriz. Ama şunu da unutmamak lazım. Her türlü üst solunum yolu enfeksiyonu bulgusu gösteren PCR testine yüklenmeye başladı. Bir PCR negatifliği bizi korumaz. Biz asıl koruyacak olan şey maskemiz, mesafemiz ve aşımız. O yüzden hani durmadan PCR testi olup da kendimizi güvende hissedemeyiz. Asıl bizi güvende hissettirecek şey maskemiz, mesafe uyumumuz ve aşılı olmaktır.
Ülkede aşılama son hızla devam ediyor. Şu anda da gördüğünüz gibi biz de bu aşılamanın yapıldığı hastanelerden birindeyiz. 30 Aralık 2021 tarihinde aşılamaya başlanmıştı Turkovac için. İşte gördüğünüz bu poliklinik alanında da isteyen vatandaşlara aşılarını yapıyorlar. Uygulamalara burada devam ediliyor.
Şu an kaçıncı dozunuzu oluyorsunuz?
Üçüncü oluyoruz.
Peki herhangi bir yan etki olmuş muydu önceki dozlarda?
Daha öncekilerde bir şey olmamıştı.
Hı hı. Hafif bir şekilde.
Şimdi inşallah ama hiçbir şey olmamıştı şu ana kadar.
İkinci dozunuzu ne zaman olmuştunuz? Ne kadar bir arayla oluyorsunuz üçüncü dozu?
Vallahi 3 ay olmuştur herhalde.
Merhabalar, siz de sanırım üçüncü dozunuzu mu oluyorsunuz?
Evet, üçüncü dozumuzu oluyoruz.
Hı hı. Önceki dozunuzu ne kadar bir süre önce olmuştunuz?
7 Haziran'da olmuştuk.
7 Haziran'da olmuştunuz.
Evet.
Hastanede yalnızca ikinci doz ya da üçüncü doz için değil, dördüncü doz için gelenler de var. İşte bunlardan birisi de Mustafa Bey. Mustafa Bey, bugün aşınızı oldunuz. Ne hissediyorsunuz?
Evet, ben bugün eşimle beraber geldim. Aşımızı olduk. Şu anda iyiyiz, şükürler olsun. Turkovac'ı tercih ettik bu konuda.
Turkovac aşı çalışmalarının gönüllü tarama ve muayene odalarının bulunduğu koridordayız. İşte bu gördüğünüz odada onlardan birisi. Mutlu Bey de bu süreçle ilgili bize birkaç detay aktaracak.
Öncelikle hoş geldiniz. Burası Çam ve Sakura Klinik Araştırma Merkezi. Biz bu klinik araştırma merkezinde faz 3 kapsamında Turkovac çalışmasını yürüttük. Halen de yürütmeye devam etmekteyiz. Bu çalışmada iki farklı çalışmamız oldu Turkovac için. Birincisi hiç aşı olmamış gönüllüler üzerine. Diğeri ise iki doz Sinovac olmuş sağlıklı gönüllüler üzerineydi. Bu gönüllülerimizin Covid geçirmemesi gerekiyordu. Ailesinde kalıtsal hastalıklar olmaması gerekiyordu. Belli başlı kalp hastalığı, romatizmal hastalıklar gibi. Sağlıklı olan gönüllülerimiz diğer kriterlerimize de uyduktan sonra onlarla iletişim kurup buraya çağırıyorduk. Buraya geldikten sonra onam imzaları alınıyordu. Onam imzalarından sonra muayene olup, kan numuneleri alınıp, PCR'lar alınıp aşı uygulamaları yapılıyordu. Aşı uygulamalarından sonra yarım saat kadar gözlemlenip sağlıklı bir şekilde evlerine gönderiyorduk.
Peki bu süreç boyunca herhangi karşılaştığınız bir sıkıntılı, yan etkili bir duruma denk geldiniz mi? Öyle bir durum var mıydı?
Bu süreçte çok fazla gönüllü kabulü yaptık. Allah'a şükür bugüne kadar ciddi bir yan etki görülmedi. Gönüllülerimizin tamamı sağlıklıydı.
Acil kullanım onayı alındı dediniz. Tabii çalışmalara devam da ediliyor. Evet. Çalışmaların tek yapıldığı nokta da burası değil.
Türkiye'de bu çalışmalar kapsamında hiç aşı olmamış gönüllülerimiz için toplamda 4 merkez çalıştı. Bundan sonraki süreçte rapel doz çalışmasında ise 43 merkez entegre şekilde çalıştılar.